Çuf çuflar. Demirden şu raylarda. Koptuk bak zamanında. Biz küçük lokomotifiz. Yük taşırız çok uzaklara. Düdük çalar. Ekip hazır. Hadi başlayalım. Çuf çuf. Çuf çuf. Çuf çuflar. Çuf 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 çuflar. Çuf çuflar. Çuf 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 çuflar. Çuf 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 çuflar. Çuf çuflar.
Koko yakalanmaz.
Çuf Çuflar Diyarı. Uyanma zamanı.
Oh, hala uykum var. Oh.
Ben yola çıkmaya hazırım.
Wilson ve Brewster, yakıt alma bölgesine lütfen.
Aa, yakıt alma zamanı geldi. Yine mi?
Sen elektrikli olduğun için çok şanslısın Koko.
Evet, ben de gücümü senin gibi raylardan almak isterdim.
Evet, ben de isterdim. O zaman belki biraz daha hızlı gidebilirdin. Yani benim gibi. <laughs>
Görüşürüz Koko.
Onarım lokomotifi geliyor. Günaydın Morgan. Merhaba Lori. Zavallı Harrison gece işinden eve dönerken arızalanmış.
Hemen onarılmam gerekiyor Morgan. Yoksa bu geceki mal teslimatını yapamayacağım.
Elimden geleni yaparım. Evet, nasıl oldu Harrison?
Sorunsuz güzel güzel gidiyordum. Sonra aniden korkunç bir ses geldi ve sonra kımıldayamaz hale geldim.
Hmm, o zaman durum iyi değil.
Yeteri kadar yakıtın da vardı değil mi?
Kesinlikle. İlk önce onu kontrol ettim Lori.
Peki, seni önce bir çeviriciye alalım da ondan sonra bakarız.
Beni getirdiğin için çok teşekkür ederim Collie.
Rica ederim. Umarım ciddi bir şey yoktur. Sonra görüşürüz.
Evet Harrison, işte başlıyoruz.
Oy! Ay, daha, daha anlayamadın mı ne olduğunu?
Pek iyi görünmüyor.
Oy, hayır.
Harrison'a ne olduğunu duydun mu?
İçeri çekilirken gördük.
Evet, arızalanmış ve yeni parça gerekiyormuş. Lori bir yerlerden bulmaya çalışıyor.
Peki Morgan onu zamanında onaramazsa gece işini kim yapacak?
<laughs> Herhalde sen değil Brewster. Onu çok hızlı birinin yapması gerekiyor. Aa, ha.
Ne yazık ki haberler kötü. Birkaç yere telefon ettim ama parçayı yarından önce getiremeyeceklermiş.
Aa, olamaz.
Çok üzgünüm.
Uğraştığın için çok teşekkür ederim Lori.
V'ye söylesek iyi olacak.
Pekala Vi, bir düşüneyim. Başka hızlı kim var?
Lütfen ben gideyim Dunbar. Lütfen, lütfen, lütfen.
Ama sen daha çok küçüksün Koko. Şimdiye dek gece işine de hiç gitmemişsin.
Ama ben karanlıktan korkmam Dunbar. Ayrıca şimdiye dek gittiğimden çok daha hızlı da gidebilirim.
Konu malı zamanında teslim etmek Koko. Hız rekoru kırmak değil.
Evet, biliyorum Vi. Peki gidebilir miyim? Lütfen.
Hmm, evet, aslında güzel bir deneyim olabilir.
Harika.
Dur bakalım Koko. Wilson ve Brewster da seninle gelecek.
Ama Brewster gibi çok yavaş giden bir trenle bütün gece sürer yolculuk. Ben kendi başıma gidemez miyim?
Hayır Koko. Hep birlikte giderseniz çok daha iyi olacak.
Ah, peki tamam.
Unutmayın çufçuflar. Lütfen birbirinizden ayrılmayın.
Ayrılmayız Vi.
Acele etmeyin. Tempolu gidin. Bu uzun bir yolculuk.
Bize bir şey olmaz Vi.
Pekala. İşte tünel renkleriniz geliyor.
Yeşil, sarı,
Sarı, kırmızı,
Sarı,
kırmızı, mavi, yeşil, sarı,
mavi, yeşil, sarı,
sarı,
kırmızı,
kırmızı, mavi.
kırmızı.
mavi,
Tam gaz
Koko'yu
sarı.
gidiyoruz.
Hey!
yakalayamazsınız.
Haydi gidiyoruz.
Hey! Hey, beni de bekleyin ama olmaz ki.
Vay canına.
Aa! Aa! Şu yıldızlara bak.
Ha, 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 ha. Ay, bu ne?
Sadece baykuş, hadi yol yapmamız gerek. Koko'yu yakalayamazsınız.
Hey, hani birlikte gidecektik? Unuttun mu?
<laughs> Ay çok eğlenceli.
Onu görüyor musun Wilson?
Hayır, daha göremedim.
Ah, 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 ah. Böyle şeyler yapmamalısın Koko. Az daha raydan çıkıyordum.
<laughs> Yüzünü bir görmeliydin. <laughs>
Komik olduğunu mu sanıyorsun sen?
Aa, yapmayın. Bu kadar yavaş olmasaydınız beni görürdünüz. Brewster yavaş tren, Brewster yavaş tren.
Değilim işte.
Evet öylesin. Bak. Ben Brewster'ım. Batı'nın en yavaş çuf çufu. <laughs> Bakın bir salyangoz geçiyor beni. Biraz yavaş ol Bay Salyangoz. Bekle beni. <laughs>
Ama hiç komik değil, yeter artık Koko, böyle oyalanacak zamanımız yok.
Evet, hadi Koko yola koyulalım. Raylarda tam gaz gidelim.
Tamam, seninle yarışırım. Ah, oh, neler oluyor? Ah, ah Wilson, bir sorun var. Wilson, Wilson, Wilson geri dön. Beni burada bırakma.
Bence Koko'nun yetişmesini bekleyelim Brewster.
Bana kalırsa kestirme yolu buldu. Geride kalmış olduğunu sanmam.
Ha, hayır! Yardım edin! Geri dönün! Lütfen!
Bu durumu hiç beğenmedim Brewster. V hep birlikte gitmemiz gerektiğini söyledi ama birlikte değiliz.
Ama durursak malı asla zamanında teslim edemeyiz, değil mi?
Ben V'yi arayıp Koko nerede biliyor mu soracağım bir.
Peki.
Wilson'dan V'ye. V, beni duyuyor musun?
Çok tuhaf. Işıklar niye sönmüş böyle? Başka bir platform bulsak iyi olur.
Bir dakika ama hiçbir yerde ışık yok. Baksana. Brewster, her yer kapkaranlık.
Uğuldayan düdükler. Böyle bir şey nasıl olabilir?
Bilmiyorum, belki elektrik yoktur.
Ah, yani cereyan mı kesilmişti?
Evet.
Huu, iyi ki elektrikli değiliz. Aa, ama Koko!
<gasps> Ama Koko öyle.
Oo, bay bay kuş. Brewster'la çok yavaşsın diye alay etmemeliydim. Öyle yapmasaydım şimdi yine birlikte olurduk. Wilson, Brewster, geri mi döndünüz?
Seni çok merak ettik.
Kımıldayamıyorum. Çok ciddi bir sorunum var sanırım.
Merak etme Koko, bir şeyin yok.
Elektrikler kesilmiş.
Yani raylardan güç alamıyorsun. Bu arada bataryan da bitmiş olmalı.
Yani iyi miyim? Gerçekten iyi miyim?
Evet. <laughs> Sadece hareket edemiyorsun.
Evet, yavaş tren kimmiş?
Alay ettiğim için özür dilerim Brewster.
Sorun değil.
Şimdi ne yapacağız?
Ben biliyorum. Sen Koko'yu Çuf Çuf diyarına götür, ben de malı teslim edeyim.
Ha, yalnız başına mı?
Yalnız başına mı?
E birinin yapması gerekiyor.
Ee, ne dersin? Küçüklerin durumu iyi mi?
Bence iyilerdir Dunbar. Onlar çok güzel bir ekip.
Oo, çok utanıyorum. Umarım kimse böyle görmez beni.
<laughs> Elektrikler her yerde kesik Koko. Kimse görmez, merak etme. Tüt tüt, bozuk tren geliyor.
Ama yine de duyabilirler.
Wilson, Koko, iyi misiniz siz? Brewster nerede?
Biz iyiyiz Dunbar. Ama Koko güçsüz kaldı.
Brewster da gece seferini yalnız başına yapıyor.
Sahi mi? Oo, çok cesaretli bir çuf çufmuş.
Gidiyorum, elektrik geldi.
Hey!
Kontrol, kontrol, kontrol. Bir, iki, bir, iki. <clears throat> İşte geldim. Beni özlediniz mi?
Evet. Sen yokken ortalık çok sessizdi.
Az önce bir mesaj geldi. Brewster'ın tüm malları zamanında teslim ettiğini öğrenmekten memnun olursunuz sanırım.
Yaşasın!
Ah, Brewster başarmış. Beni kurtarmak için de o kadar zaman yitirmişti.
Brewster yorulmuş. Onun için de geceyi Düdük kentte geçirecek ve yarın dönecek.
Brewster'a bir daha asla yavaş tren demeyeceğim. O benim kahramanım. Çu çu.